Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle evlilik fobisini konuşacağız. Evlilik fobisi insanlık tarihi kadar eski olan bir fobi. Özellikle erkeklerin maruz kalmış olduğu bir fobi. Diğer fobilerde olduğu gibi günlük hayatı etkiliyor, insanları içinden çıkılmaz durumlar içerisine sürükleyebiliyor. Peki evlilik fobisi nasıl oluşuyor? Her fobide olduğu gibi onda sebepleri var. Aslında bakıldığı zaman bu sebepler mantıklı bile gözükse insanlara sonuçta onları çok sıkıntılı durumlar içerisine itebiliyor. Evlilik fobisindeki en önemli sebep insanların kötü örnekleri görmesi. Yani evlilik hayatında kötü örnekleri görerek onlar gibi olmak istememesi. Bu anne babası olabilir, yakın akrabaları olabilir. Çevresindeki onun tanımış olduğu ve gözlemlediği zaman onlar gibi olmak istemediği tüm çiftler olabilir. Aralarında yaşanan iletişim problemleri onları sürekli çatışma içerisine itmektedir. Mutlu olamadıklarını görmektedir ve der ki ben de herhalde evlensem onlar gibi mutsuz olacağım. En güzeli tamamen evlilikten uzak kalmam diyerek bu hususta evlilik fobisi geliştirebilir. Bazı insanlarda evlilik fobisini oluşturan sebep evliliğin getireceği sorumluluklardan uzak kalma isteğidir. Evlilik hayatı herkesin önüne yeni bir kişi olmasıyla alakalı fırsat sunar. Der ki bundan sonra eski sen yok, yeni bir sen olacaksın. O yeni sen olmanın arkasında aslında evlilikte biz olmanın yattığını bilir. Bu hususta kendince bu yeni sorumluluklardan korkar ve ben o sorumlulukları alamayacağım. O yüzden en güzeli benim için evlilikten uzak bir hayat yaşamak diye düşünebilir. Bazı insanlar evliliğin getirmiş olduğu cinsel sorumluluklardan ciddi şekilde korkar. Korktuğu için evliliği bir seçenek olmaktan çıkartabilir. Bazı insanlarda diğer insanlara güven problemi vardır. Kimseye güvenemezler. Güvenemedikleri insanla bir ömür boyu aynı çatı altında, aynı yatakta yatma korkusu onları aslında hayatın içerisinde bu fobiyle baş başa bırakabilir. Bir başkası evliliğin getireceği ekonomik sorumluluklardan korkabilir. Ben kendi kendimi bu hususta ekonomik olarak geçindiremezken bir de eşimi, çocuklarımı nasıl geçindireceğim düşüncesiyle evlilikten uzak bir hayatı tercih olarak görebilmektedir. Bir başkasında bu mesele kendisini daha farklı bir sebepten gösterebilir. Ama her defasında baktığımızda insanların bu konuda kendince mantıklı ama aslında mantıksız sebepler arkasına sığındığını görürüz. Modern hayatın içerisinde bir kısım insanlar evlilikte daha iyisini bulabileceğim düşüncesiyle de evlilikten uzak kalmayı tercih edebiliyorlar. Karşılarına çıkan aday aslında onun ihtiyaçlarını genel olarak karşılayabilecek bir adayken ya daha iyisi varsa düşüncesiyle de evlilikle alakalı bir fobi geliştirebiliyor.
Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda sebep ne olursa olsun insanların aslında bir güven problemi, kendisiyle alakalı bir güven problemi veya karşısındaki insanla alakalı bir güven probleminden dolayı evlilikten uzak durduğunu görebiliyoruz. Peki ne yapmak gerekiyor? Evlilik fobisi noktasında arkadaşlar bu fobiyi aşmak için mutlaka çaba sarf etmek gerekiyor. Zira aile kurumu yani evlilik aslında bir insanın bedensel, zihinsel ve duygusal ihtiyaçlarını karşılayabilme noktasında en önemli avantaja sahip olan birlikteliğin ismi. Siz bu birlikteliği sağladığınızda bakıldığında hayatın içerisinde çok daha mutlu, çok daha huzurlu, çok daha sağlıklı, aslında hayatın içerisinde kendi ihtiyaçlarının karşılanmış olduğu bir formatta kendisini mutlu hisseden bir insan olma ihtimaliniz çok yüksek. Hala dünyada aile noktasındaki başarısızlıklara rağmen aileye güvenen büyük bir kesim var. Yani aslında evliliğin sizin için iyi bir seçim olabileceği noktasında sizin bir fikir sahibi olmanız gerekiyor. Aile nedir? Evlilik neler getirir bunları bilmezseniz evlilikten korkmanız gayet tabii. Peki tamam, aileye güvendik. Başka neye güveneceğiz? Az evvel söylemiş olduğum gibi kendinize güveneceksiniz ve diğer insanlara güveneceksiniz. Kendinize ve diğer insanlara güvenmediğiniz müddetçe evliliğin içerisinde istenilen performansı sergileyemezsiniz. Bir insan kendisine güvenmediği müddetçe aslında bir eş olabilecek sorumluluklara sahip olamadığını düşünecektir. Eşine, eş adayına güvenmediği müddetçe onun da kendisine ait olan sorumlulukları yerine getiremeyeceği kanaatine sahip olacaktır. Tüm bunlar bakıldığında onu evlilikten uzak tutmaya yetecektir. Evet, yani bir açıdan sizin bu hususta korktuğunuz husus neyse, ister özgüvenden kaynaklı bir mesele olsun, ister diğer insanlara karşı güveninizin düşük olmasından kaynaklı olsun, bununla alakalı mutlaka bu problemi ortadan kaldırmanız gerekiyor. Belki bununla alakalı yardım alıp o yardım neticesinde kendinizle veya diğer insanlarla alakalı yaşamış olduğunuz problemi ortadan kaldırmanız en iyi seçenek gibi görünüyor. Evet, bu konuda korkularınızın, yani evlilikle alakalı kaygılarınızın bakıldığında çok mantıklı kaygılar olmadığını da fark etmeniz lazım. Örneğin çevremde kötü örnekler var. Onlar evlilikte gerekli başarıyı sağlayamamışlar ve mutlu olamıyorlar. Dolayısıyla benim de mutlu olmam mümkün değil mantığı bakıldığında dışarıdan aslında sağlam bir mantık gibi gözükse de çürük temellere sahip. Zira siz onlar değilsiniz, onlar da siz değil. Onların yapamadığı bir şeyi siz yapamazsınız diye bir sonucu çıkartamazsınız. Aslında siz kendi seçiminizle ve ortaya koyacağınız karakterle onların başaramadığı şeyi başarabilecek bir insan olabilirsiniz. Evet, böyle bakıldığında mantıksız olan düşüncelerin size hükmetmesine izin vermemeniz lazım.
Mesela ben evlilikte başkasının sorumluluklarını karşılayamam düşüncesi aslında bakıldığı zaman kendi sorumluluklarını karşılayan bir insan için mantıksızdır. Bir insan kendi sorumluluklarını karşılayabiliyorsa başkasının da sorumlulukları noktasında gereken hassasiyeti gösterebilecektir. Yani siz daha iyisini bulurum düşüncesiyle bakamazsınız meseleye. Siz eğer daha iyisini bulurum düşüncesiyle meseleye baktığınızda bu işin sonu olmadığını anlayabilirsiniz. Çünkü her zaman iyinin daha iyisi olma ihtimali söz konusu olacaktır. Burada sizin kaygınız sizin aslında evlilik gibi bir kurumdan uzak kalmanıza ve hep böyle eksik yaşamanıza sebep teşkil edecektir. Yani evlilik benim özgürlüğümü elimden alacak diye de bir şey yok. Zira evlilik evet doğrudur, İnsanların kısmi olarak özgürlüğünü elinden alabilir. Ama hayatın içerisinde baktığımız zaman onun hayatını düzene sokma ve aslında tek başına elde edemeyeceği pek çok mutluluğu ona sunabilme adına kesinlikle emsali olmayan bir kurumdur. Dolayısıyla burada sizin düşündüğünüz kaygıların mantıklı olmadığı kanaatine vardığınız zaman bu kaygıdan da kurtulabilirsiniz. Yani siz evlilik noktasında fobi yaşayan bir insan olmayabilirsiniz. Evet, bir sonraki programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum. Hoşça kalın.